Hakan Bey,
Hakan Bey nasılsınız? İyi misiniz?
İyi misiniz?
İyi, nasıl gidiyor?
Neler yapıyorsunuz? Çok teşekkür ederim. Cannes Film Festivali'ni soralım, konuşalım çok kısa.
Konuşup. Hakan abi, ne zaman tatile gidiyor?
Çok konuşuldu kıyafetlerinizde.
Seviyorum seni.
Telefon içeride kaldı.
Gülçin Ergül'den Yasemin Yürü'ye cevap gecikmedi. Ergül, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Artık neden anlaşamadığımızı olgunlukla kabul etmemiz gerektiğini ve neden huzurumuz için doğru mesafede kalmayı tercih ettiğimi görmüşsünüzdür. Ben haksız yere maruz kaldığım üsluba ve tavra artık şaşırmıyorum ve bu kişilikle grup ruhu yaşanacağına dair inancım yok. Nerede Merve Dizdar'a uzatıyoruz mikrofonumuzu. Neler yapıyorsunuz Merve Hanım?
Ben şimdi biraz dinleniyorum. Bir şey yapmıyorum aslında.
Setlerdeki uzun çalışma saatleri hakkında ne düşünüyorsunuz Merve Hanım?
Evde ne yapacağımı bilemediğim için uzun saatlerle daha keyfim yerinde oluyor galiba. Yani bu benimle alakalı bir şey normalde. Yok.
Kendinize zaman ayırmayı sevmiyorum.
Hobim yok. Ya kendime zaman ayırdığım şey bu iş.
Esra Dermancıoğlu'nun Cannes'a giden isimler için yaptığı eleştirileri soruyoruz Merve Hanım'a. Bu arada röportajımıza İbrahim Selim de dahil oluyor.
Bilmiyorum, hiç duymadım. Şu an sizden öğreniyorum ama ben arkadaşlarıma...
Size de güvenmedik o kadar. <laughs> Gelmemiş de olabilir. Yani nereden bilelim?
Ben çok beğendim herkesi. Aşırı güzel görünüyorlar. İş için gitmek zorunda değilsin. Seyirci olarak da gidebilirsin. Koskoca bir film festivali bu yani. Ben seyirci olarak da gitsem, işimle ilgili de gitsem, başka bir işe de gitsem orada olmak mükemmel bir his. Yani sadece film için yapılan bir cadde var yani. O yüzden ama tabii ki ben filme gittiğim için delirtici bir yer yani. Çok güzel bir yer.
Gelelim özel hayata. İlişkiniz nasıl gidiyor acaba Merve Hanım?
Güzel gidiyor. Güzel güzel. Tam olarak doğru replik.
Kesin böyle cevaplar olunca böyle konu uzamıyor ya.
Ya haklısın da. O kadar haklısın ki ama tam olarak böyle gidiyor. İyi gidiyor yani.
Kolay gelsin.
Peki ya tatil?
Hem yurt dışında bir tatilimiz var hem İstanbul'da var. Buralardayım aslında. Bir şey yapmıyorum çok.
Güzel oyuncu İlayda Alişan'a uzatıyoruz mikrofonumuzu. Oldukça yoğun bir sezon geride kalıyor İlayda Hanım.
Çok, evet. 2 yıl, 2,5 yıl oldu. Biraz yoruldum, dinleneyim istiyorum. Enerjimi toplayayım, öyle geri döneyim.
Tatil için nereyi düşünüyorsunuz peki İlayda Hanım?
Rotayı Çeşme'ye çevirdik galiba, değil mi?
Bilmiyorum, yakalarsınız nasıl olsa.
Ama daha önce Bodrum'da, şimdi Çeşme'de Olcan Bey'den.
<laughs>
Aile ve arkadaşlar.
Cannes Film Festivali'ne katılan isimler Esra Dermancıoğlu başta olmak üzere birçok kişi tarafından eleştirildi. Siz ne diyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Herkes çok güzeldi. Herkes harika görünüyordu. Gurur duyuyorum bizim sanatçılarımızla.
Güzel de giden bir birliktelik var.
Evet, çok şükür. Çok şükür, çok güzel. Çok mutluyum. Keyfim yerinde.
Nefret ettiğin biriyle aşığı oynayamazsın açıklaması çok konuşulan Serhat Teoman'a bu sözlerini soruyoruz.
Yani o şeyle alakalı herhalde birazcık. Çok yetenekli arkadaşlarımız, abilerimiz vardır, eminim yapıyorlardır. Ben beceremiyorum, öyle söyleyeyim. Öyle olayda olmasın ama ben hani sevmediğim insanlarla...
Yapmacıklık değil ama beraber çok mesai harcıyoruz. Yani bir film dediğiniz zaman 1,5-2 ayda çekiliyor. Yan yana dip dibe nefret ettiğim bir insanla bırak oynamayı, aynı ortamda bulunmak istemiyorsun. Onun için bence zor oluyor yani, onu söylemeye çalıştım.
Kim efendim peki nefret ettiğiniz kişi?
Hiç yok. Hiç yok.
Hiç denk geliyor mu?
<laughs>
Yani böyle durum olduğu zaman hani siz mi o projenin içinde olmuyorsunuz?
Ben hiç nefret ettiğim insanlarla oynamadım.
Ya da olmayı tercih etmiyorsunuz?
Yani tabii ki denk gelebilir. Herkese denk gelebilir ama oynamamayı tercih edebilirler.
Ya da sektörde aranızın iyi olmadığı biriyle aynı projede buluşursanız.
Benim hiç yok ya. Hiç, inan hiç yok yani onun için. Ama bir gün olursa da herhalde şey yapamam, beceremem diye söylediğim bir şeydi yani. Yoksa denk geldiğimde çok zorluk çektim diye bir durum yok yani.
Bir oyuncu için ne kadar iyi oynamak için uğraşırsa uğraşsın, ne kadar çalışırsa çalışsın, eğer karşısında onu besleyebilecek bir aktör, aktris yoksa ne yapsa nafile. Ve o anlamda çok şanslı olduğumu hissediyorum. Çünkü Serhat da, Saygın da, İpek de, Melih de, yani Burak da herkes gerçekten seçilmişti.
Serhat Bey, bir uyumsuzluğunuz söz konusu konuşuluyordu ya. Bugün Tuana Hanım'la gayet uyum içerisindesiniz. Daha öncesinde konuşulmuştu. Bu konu hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Benden hiç o tarz malzemeler çıkmadı, çıkmaz.
Van uçağı türbülansa girdi. Wilma Elles'in yüreği nasıl ağzına geldi?
Asla binmezdim bir daha. Çok kötü.
İstanbul'dayız. Wilma Elles şık bir tuvalet, eşi Mehmet Şahçelik ise takım elbisesiyle bir davete katıldı.
Ya çok güzel bir etkinlik. Önce onu bu etkinliği organize eden tüm arkadaşları tebrik ediyorum.
Kısa bir süre önce bir etkinliğe katılmak üzere Van'a giden Ebru Destan ve Wilma Elles bindikleri uçağın türbülansa girmesi üzerine büyük korku yaşamıştı. Elles'in yüreği ağzına gelmiş.
Hiç kendime gelemedim. Yarım saat sonra bile ben dedim ki eğer bütün uçuşları böyle olsaydı ben asla binmezdim bir daha. Çok kötüydü ve gerçekten çok dikkat edilmesi lazım. Yani geçen gün türbülansta bir hostesin bel kemiği kırıldı. Gerçekten çok çok tehlikeli. Onu burada hatırlatmış olduk. Yani uçak seyahatler gerçekten yorucu. Yarın da yine git gellerim var. Yani haftada bayağı böyle bir yoğun bir uçak seyahatleri oluyor bazen.
Artık binerken korkuyor musunuz uçağa?
Yok, ben korkmuyorum.
Şimdi kimseyi soğutmak gibi olmasın ama bu uçak korkusu çok fena ve ilerleyen yaşlarla artıyor.
Ben de yaşadım. Belçika'ya giderken, Brüksel'e gidiyordum.
Evet.
Belçika'ya giderken öyle uyuyordum. Böyle dedim ki herhalde bir boşluğa düşer gibi böyle bayağı bir bağırış çağırış oluyor, bir şeyler oluyor uçağın içinde. Ben bir baktım bayağı bir hani boşluğa düşersin ya, kaç metre artık, kaç yüz metre mi artık diyeyim, aşağıya doğru düşmüş. Ne olduğunu anlamadım ben. Herhalde dedim uçak düşüyor dedim yani.
Ama sakin miydin böyle? Aynen böyle sakin miydin? Korkmadın mı?
Böyle gülüyor muydun?
Yok, ondan sonra şey ne diyorlar? İlk acil kapısı orada bir hareketlenmeler falan oluyor.
Evet, evet. Ha.
Herkeste bir hareketlenme. Türbülanstayız işte, merak etmeyin, yerinize kalkmayın işte.
Kemerlerinizi takın.
Tabii tabii kemerlerinizi takın bilmem ne.
Sen orada hala böyle sakin misin?
Bağıran çağıran korkanlar bayılanlar falan uçağın içinde. Ben de hiçbir şey yok. Düşüyoruz nasıl olsa, gittik dedim yani.
Ciddi misin? Böyle sakin misin?
Tabii. Tabii tabii gözlerimi açtığımda dedim herhalde düşüyor ama öyle bir boşlukta ki böyle bir boşlukta kuş gibi gidiyor aşağıya doğru.
Mehtap korkmamış.
Ben korkmadım.
Olayı tiye almış hatta bence.
Evet, ben hiç korkmadım. Gerçekten korkmadım.
Normalde korkusuz bir insan değil.
Çünkü çok uçtuğum için herhalde alıştım. Çok yaşıyorum çünkü ben bunu.
Ama bu anlattığın şey dakikalarca o boşluğa düşme hissi insanı bak.
Evet, sanki böyle asansör düşer ya, boş asansör gibi hani böyle bir düşün böyle boş.
Vilma... Evet evet, çok fena.
Vilma kızcağız kendine gelememiş.
Yo, ben yaşadım çok defasında türbülanslar, bu tip şeyler, çok uçtuğum için yurt dışı, Türkiye hiç korkmadım. Nasıl olsa diyordum ki bir çaresi bulunur herhalde, bir şey olmaz, ölmeyeceğiz herhalde, düşmeyeceğiz diyordum. Geçer birazdan.
Ya da öleceğiz.
Evet, kendine bu kadar güveniyor. Peki devam edelim Turan. Evet, devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar da öyle güzel bir müzik bulmuşlar ki Mustafa Uğurlu bu ülkenin en iyi oyuncularından bir tanesi.
Bence de.
Yani inanılmaz, hiç de magazinle gündeme gelmiyor.
Doğru, doğru.
Bundan önce magazinciler olarak yaptığımız haberi şuydu. Birkaç yıl önce Allah evlerden uzak Cihangir'deki evi yandı. İtfaiye geldi falan, o yangını izledi falan. Şimdi yine ikinci kez Cihangir sokaklarında kadın arkadaşıyla görüntülüyoruz. Magazinsel yapmayalım diyor bu olayı. Fakat biz magazinlerde şeye alışık değil miyiz? Böyle görüntülendikleri zaman ünlüler, geçenlerde sen eleştirdin ya, hepimiz eleştiriyoruz. Fotoğraf çekildiği zaman ya da kameralar görüntülendiğinde genelde erkekler, bazı erkekler, ünlü ya da ünsüz, kadın arkadaşlarını ortada bırakıp kaçıyorlar.
Bırakıp kaçıyorlar. Evet.
Fakat burada ne olmuş? <laughs> Kadın kaçıyor, Mustafa Uğurlu ortada kaldı.
Çünkü
<laughs> Ya tam tersi olmuş.
<laughs> Tam der.
bence burada kadın Mustafa Uğurlu'nun kaçmayacağını bildiği için, çünkü o çok sakin, baksanıza çok sükunet içinde, çok tabii usta bir oyuncu.
Çok. Çok beyefendi.
Ama şey çok güzel, muhabir soru sormaya devam ettikçe sükunetin dozu artıyor yani arkadaşlar şey falan.
Şimdi bunlar böyle bazı isimler çok efendi isimler.
Böyle bir...
Çok
Evet, evet, evet.
Sade bir hayat
krizlerde bile, evet
Evet, evet.
yaşayan, insanların gözüne
evet,
Evet, evet.
sokmadan yaşayan insanlar.
o aynen. Aynen o krizlerde bile böyle
Evet.
Güzel, aslında krizi güzel yönetmiş.
cimdar çıkarmıyorlar. Çok krizi, olabilecek bir krizi sempatik hale getirmiş, öyle diyelim.
Evet.
Yoksa başkaları gibi çekme seni şikayet edeceğim bunu yayınlayamazsın falan filan dersen buradan böyle bir olay çıkar.
Sadece o
Evet.
İşte ne güzel kapatıyor.
görüntüyü vermek istememiş, evet.
Devam edelim.
Evet. Burada yani Sıla'nın mutluluğu tabii ki. Niye mutlu Sıla? Sıla çok duyarlı bir solist bu arada Müge Mehtap.
Evet, kesinlikle.
Evet, ben de seviyorum kendisini.
Hiçbir şekilde kayıtsız kalmaz. Orada Melisa'nın o şarkıyı yürekten yorumlamasını, Melisa'nın heyecanına bakar mısınız sevgili seyirciler?
Evet.
En büyük isteği Sıla'yla yan yana gelmek.
Evet.
Onu sahnede izlemekti.
Aslında izlemek, bir de şarkı sözü yazıyormuş Melisa.
Evet, evet, evet.
Şarkı sözlerini annesi aracılığıyla Sıla'ya iletiyor. Sıla da bu şarkıyı, yan şarkısını Diyor ki Melisa senin için okuyacağım diyor.
Ay ne güzel.
Ve ne kadar güzel eşlik ediyor şarkı.
Evet.
Çok büyük emek verdi Ceyda Düvenci.
Ne güzel bir anne.
Çok. Babası Engin de yanlarında oldu ama Bülent Şakrak'ın bu konudaki emeğini asla kimse es geçemez. Zaten her iki baba da Melisa'ya orada sahip çıkıyorlar.
Ya.
Ne kadar güzel bir anne babalık, ebeveynlik ilişkisi.
Ne kadar güzel. Ben de tebrik ederim.
Alkışlanacak bir noktadalar. Bir de şu ilginç, Sıla'nın konserine ilk gün Ceyda Düvenci kızıyla gidiyor. İkinci gün boşandığı eşi, eski eşi, ha o evet Berkay'ın konserine gidiyor. Arda arda eski eşler konserdeler.
Evet.
Evet.